Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı üzerinize olsun. Hepinize şifalar, sağlık ve sıhhat diliyorum inşallah. Ee, uzun zamandır sizlerle birlikte olamıyorum. Video bir sürü konu yine birikti kafamda. Bunlardan önemli gördüklerimden birini bu videoda konuşmak istiyorum. Hacamat ve sülük uygulaması arasındaki farktan bahsetmek istiyorum. Hacamat, deri altındaki birikmiş toksinlerin, kılcal damarlarda biriken toksinlerin atımıdır ve hacamatla çok güzel tedavi olunabilir. Fakat hacamatı düzenli uygulamak gerekir. Ee, Tedavinizin amacına ve gidişatına göre belirlenecek sürelerde hacamat yaptırmalısınız. Bu senede bir defa, iki senede bir defa ya da hayatta ömrünüzde bir defa yaptırdığınız hacamattan mucizeler beklemeyin. Ama tabii ki insanın ömründe bir defa olsun bu uygulamayı yaptırmasını tavsiye ediyorum. Peygamber Efendimizin hayatında uyguladığı tedavi yöntemidir. Kendisi de bu yöntemi bizlere tavsiye etmiştir. Fakat hacamatı gerçekten hayatımızın içerisine sokup düzenli bir şekilde yaptırmalıyız. Peki sülük tedavisi nedir? Ee, sülük de hacamattan farklı olarak direkt damara, damara yönelir ve damara verir e, enzimlerini. O yüzden de hacamat uygulaması yaptırmayanlara sülük tedavisi önermiyoruz. Önce hacamat taramasını tamamen yaptırmalı. Ee, onun, ondan sonra sülük uygulaması yaptırmalı kişi. Bunun sebebi de önce deri üzerindeki e, kılcal damarlarda birikmiş toksinlerin atılması, daha sonra da damara e, girilmesi. Yani toksin, deri üzerindeki toksinler tamamen e, temizlenmeden, en azından bir hacamat taraması yapılmadan sülük uygulaması doğru bir uygulama olmaz. E, hacamat taraması nedir? Tarama e, beden, sırt bölgesi, alt ve üst, yani üç bölümden oluşur. Önce sırt bölgesinde, beden bölgesinde tarama yapılır. Tarama yani belli bölgelere hacamat e, uygulanması. Daha sonra belden aşağıya ve daha sonra kafaya hacamat yapılır. E, bu şekilde taramanız sonlandırılmış olur. Taramanızın tamamı bitmiş olur. Daha sonra da hastalığınız neredeyse oraya uygun hacamat uygulamalarına yapılmaya devam edilir.
Ee, aynı anda üç bölümün, bedenin üç bölümüne birden hacamat yapılması uygun değildir. Aynı anda, aynı gün. Yani hem sırt bölgesine, hem bacak bölgesine, hem kafa bölgesine aynı anda yapılamaz, yapılmamalı. Bu benim fikrim. Bu fikre karşı olan uygulayıcılar olabilir. Benim öğrendiğim, benim bildiğim, tecrübelerimle de sabitlediğim e, uygulama biçimi budur. Belden aşağıya yapılacaksa istenilen kupa sayısı kadar belden aşağıya herhangi bölgelere uygulama yapılabilir. Bedene yapılacaksa ön ya da arka uygulama yapılabilir ya da baş bölgesine uygulama yapılabilir. Bu şekilde hacamat uygulamalarınızı, tedavinizi gerçekleştirebilirsiniz. Düzenli hacamat oluyorsunuz ve belli başlı e, sıkıntılarınız var ve sülük tedavisi öneriliyor. E, siz de sülük uygulatabilirsiniz bu şekilde. Sülük uygulamasında e, direkt sülük yeri bulur ve damara kir çözünü, por çözünü e, enjekte eder benim tabirimle. Yani bir yere kir çöz, por çöz, bilmem ne çöz e, döktüğünüz zaman, lavabo açıcı döktüğünüz zaman ne olur? Oradaki tıkanıklıklar e, açılır ve artık tıkanıklık kalmaz. Sülük de damara, direkt damara e, enzimlerini enjekte ederek kir çözünü, por çözünü, lavabo açıcısını tabiri caizse enjekte eder ve orada damarda bütün vücudu onun e, enjekte ettiği enzim gezer. Gezerken ne olur? Açıyor, açarak geçiyor damarlardan. Bir yandan da temizliyor. Temizlerken bir yerde e, enziminin çözemediği bir tıkanıklık. Mesela işte küçük taşlar geldi, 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 saç kıllarıyla birleşti, bilmem nelerle birleşti. Bir yerde bir tıkanıklık daha vardı. Diğer taraflardan gelen e, pislikler or- oraya e, daha fazla birikti ve oradan geçemediğinde sülük uygulamasında orada şişlik olur. Bunu yaşayan aranızda arkadaşlar vardır. Ben şurama sülük tutturdum ama buram şişti.
Burama sülük tutturdum ama kalçamda bir şişlik oluştu. Bunu yaşamışsınızdır. Bunun sebebi işte bu. Damardan geçerken bir yerde tıkanıklık varsa oradan geçemediğinde orada birikme oluyor. Pisliklerin birikmesi ve tıkanıklık oluşuyor. Kesinlikle buraya e, herhangi bir baskı, böyle bastırma, basınç uygulamadan kantaron yağıyla düzenli masaj yaparak birkaç gün içerisinde bu şişliğin yok olduğunu görürsünüz. Ve siz anlayın ki o bölgede, şişen bölgede bir tıkanıklık var. Ve bir sonraki seferde oraya hacamat yaptırabilirsiniz, sülük uygulaması yaptırabilirsiniz. Mesela benim belden aşağı makat bölgesine sülük uygulaması yaptırdım ama kasığım şişti. Kasığım yumurta gibi şişti. Bu benim başıma geldi. E, makat e, bölgesine sülük uygulaması yaptırdıktan sonra kas ama ben olaya hakim olduğum için telaşlanmadım. Telaş etmedim. E, kaygıya düşmedim. Demek ki burada zaten e, benim sıkıntılarım rahim bölgesindeydi biliyorsunuz. Demek ki burada bir sıkıntı var. Benim bir sonraki seferde buralara çalışmam lazım. İşte kist çözücü yağlar var. Üzerlik tohumu yağı, çemen otu yağı gibi kist çözücü yağlar var. Bunlarla düzenli masaj yapabilirsiniz. Rahim içi kistleri olan, miyomları olan arkadaşlar üzerlik otu yağı ve çemen otu yağıyla e, kasıklarına masaj yapıp e, kuru kupa tedavisi uygulayabilirler. Bu anlattıklarımın hepsi ayrı bir video konusu olmakla birlikte nasiplenmek, konuları üşenmeden dinleyip nasiplenmek isteyen arkadaşlara altın hap bilgiler olsun. Biz böyle kısa kısa e, pratik bilgilere hap bilgi diyoruz. E, videoların arasında hap bilgiler de vermeye devam edeceğim Allah'ın izniyle. Çektiğim videoları sabırla, e, istikrarlı bir şekilde sırasıyla izlemenizi tavsiye ederim. Hayatıma kattığım, birebir uyguladığım ve binlerce bana ulaşan insanın e, tecrübelerinden de faydalanarak anlattığım konulardır bunlar. Sülük uygulaması gerçekten insanın hayatını e, tamamen değiştirebilecek kalitede ve nitelikte bir uygulamadır. Kesinlikle e, bundan Çekinmenize gerek yok. Kanaması çok olur hacamata göre. Hacamatta kanama çok az olur. Sadece kupaların çektiği kadar kanama olur ve ondan sonra da silindiği zaman durur. Daha fazla kanamaz. Ama sülük uygulamasında ciddi bir kanama olur. Siz de zannedersiniz ki bu tehlikeli bir durum olabilir mi? Hayır, hacamat ve sülük uygulamalarında akan kan kesinlikle sizin işinize yarayacak bir kan değildir. Sizin işinize yaramaz o kan. Zaten pis kandır ve sülüklerin koku ve duyuları inanılmaz gelişmiş, gerçekten birer uzman doktor gibidirler. Sülük sizin istediğiniz yeri tutmayabilir eğer sorun orada değilse. Gider başka yeri tutar. Ve tuttuktan sonra hiçbir şekilde kıpırdamaz, gezinmez. Oradan oraya, oradan oraya gitmez. Sabit kalır, işini halleder ve çeker gider. Kimisi eğer vücutta çok fazla toksin varsa o anda işini bitirir bitirmez ölür. Eğer o insanda çok fazla toksin varsa buna dayanamaz. Ee, sülükler bu iş için yaratılmıştır. Aydın Salih de kitabında sülüklerin dünya üzerinde varoluşunun tek amacının bu tedaviyi uygulamak olduğunu anlatıyor. Ben sülük uygulamasıyla hayatım kurtuldu elhamdülillah. Ee, doğum esnasında, doğumdan kısa bir süre önce makat çıkması denilen bir rahatsızlığa kapıldım ve doğumdan hemen sonra heyet e, raporuyla, heyet kararıyla beni e, Ege Üniversitesi Araştırma Hastanesi'ne sevk ettiler ve bağırsaklarımı dışarıdan, işte karnımdan bir yerden çıkarıp bir süre o şekilde dışkılamam gerektiğini söylemişlerdi ve ben buna kesinlikle itiraz ettim. Evime geldim. O videoları izleyenleriniz vardır. <clears throat> Doğum videolarını oralarda çok ayrıntılı anlatmıştım. Ve üç gün arayla beş seans sülük uygulamasıyla bu rahatsızlıktan, hemoroidin çok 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 büyük hali, yani şöyle bir çıkıntı hali. Burada çok da detaya girmek istemiyorum, rahatsız olanlarınız olabilir konudan diye. Buraya üç günde bir düzenli sülük uygulaması yaptırarak tedavi oldum. Elhamdülillah şu anda çok iyiyim. Tekrarlama gibi bir durum olmadı.
Kendimi iyi besleyerek, iyi bakarak kan durumumu da rayına oturtturdum. Herhangi bir sıkıntı yaşamadan, ameliyat ya da başka bir kötü duruma maruz kalmadan e, tedavimi bitirdim ve birçok birçok rahatsızlığıma da e, sülük uygulamasıyla e, şifa buldum. Elhamdülillah sizlere de tavsiye ediyorum. E, videomun içerisindeki hap bilgileri değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Üzülmeyin, korkmayın. E, deva uyandı. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum. Seviyorum sizleri.